Selam dostlar. Costa Rica'nın Guanacaste bölgesinden hepinize sevgiler. Bugün Guanacaste'de bisikletle, yanımda da Beto var. Arkadaşım Costa, e, Nikaragua'dan aslında. Costa Rica'da beraberiz şu anda. Beraber bisikletle sahile doğru e, süreceğiz bisikleti. Buranın meşhur kaplumbağaları varmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Burayı Ağustos ve Eylül aylarında ziyaret ediyormuş. Ve İspanyolca adı Baula ama İngilizcesi leatherback diye yazılıyor. Türkçesi de deri sırtlı kaplumbağa demekmiş. Şu an bu gördüğünüz heykel onun e, bebek hali diyebiliriz bana. Yani gerçek boyutları bu kadarmış. Hatta bu biraz daha küçüğüymüş dedi. Bundan daha büyükleri de varmış. Gecenin geç saatlerinde görülebiliyormuş. O yüzden görmesi zor ama e, eğer bulabilirsem başka resim ve videoları onları koyabilirim. Bu arada şurada gördüğünüz bayrak, şu bayrak Costa Rica bayrağı, şu bayrak da Filistin bayrağına benziyor. O da Guanacaste'nin bayrağıymış. Burada her bölgenin herhalde böyle farklı bayrakları var. Şimdi bisikletle devam edelim. Daha sonra da sörf yapmaya gideceğiz. Hadi başlayalım. Şu an sahile gelmiş bulunuyoruz. Beto ile beraber. Nefis bir kumu var. Yine burası da uzun bir denize uzak baya. Bu kadar dalga gelmiş buraya kadar ama şu an deniz çekilmiş sanırım. What is the name of this beach?
Esta es Playa Grande.
Playa Grande.
Sí. Playa Ventanas y Playa Carbón.
Hmm.
Y Tamarindo.
Arkamızda da Tamarindo var. Burası Playa Grande plajıymış. Şimdi plajın başka bir bölgesine geldik. Şuradan bisikleti geçirelim. Biz şimdi plajdan saptık. Böyle ara yollardan gidiyoruz. Arkamda da Beto geliyor. Buradan şimdi başka bir plaja doğru gideceğiz. Bu yolu takip ederek. Burada çok fazla böyle nehir akıntısı var. Denize doğru giden çok var böyle. <laughs> Yolda giderken maymun gördük de bunlar da kapkara simsiyah. Bu sesi de Beto yapıyor. <laughs> Ses çıkarıyor da onlar cevap vermiyor. Az önce yakındı da Beto'yu duydukları zaman kaçtılar.
Şimdi de ormanın içine girdik. Başka bir plaja çıktık. Burada uçuşan helikopter böcekleri var. Kameradan görünüyor mu ama bilmiyorum ama bayağı fazla. Buradan geldik. Burası da alabildiğine plaj böyle. Burada şu deniz kabuklarından milyonlarca var her yerde. Gençler şimdi sahile geldik. Elime aldım sörf tahtamı. Kendimi Kaliforniyalı züppeler gibi hissettim ya. Şu benim sörf tahtam altı yüz dolarmış. Boşuna zengin sporu demiyorlarmış. Şimdi deneyelim. İlk defa deneyeceğim. Eğer ayakta durabilirsem şanslıyım.
Uh, come here. So you're gonna use this one, right?
Aha.
I don't know if you noticed that there is a line in the middle, like, like that's the center of the board. So, so basically this is your board, right? And all the boards, you will have a center in the in the middle of the board.
Yes.
And you have to have balance so you don't go to the right or to the left. You have to be straight forward, right?
Aha.
You lay down, and the first exercise I want you to do is your back. Your back, you cannot be like this. You have to be all the time like this, right?
Hmm.
It's like the cobra move. And then you go like this with your, your feet straight, with your back bent, and then you paddle like this.
Hı hı.
You, you don't do this, right?
Hı.
Always straight.
Aha.
That's the first exercise I want you to try. Go. Go. So lay down, back bend, yes. And now paddle.
Gitmiyor.
Okay, rest, flat, flat. Start again.
Okay, that's exercise number one, right?
Yeah.
Now, the exercise number two is this one. Once you are done with paddling, you will do a push-up right next to your chest, like this, right?
Hı hı.
So you paddle, push up, and up.
Hmm.
Basically, that's the whole thing. But I'm gonna do it one more time. Back bend, feet straight, always in the center of the board. You paddle, push up,
Hmm.
and do that, right? Your turn.
Yeah, it's easy. <laughs>
<laughs> Your turn. Okay, flat on flat, flat. Three, two, one, paddle. Back bend, bend your back a little bit more and up. That's good, that's good.
Good. Yeah.
Now, with your knees, always try to bend your knees. When you pop up, land like this, because this will give you more balance so you don't fall.
Yeah.
If you go up and you stand up normally, you tend to fall. But this, it's good grip, you know?
Yeah.
Do it again. There. Okay, up. Perfect.
Perfect.
One more time. Go down. Paddle, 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 paddle. Go up.
Nice.
Good, good. All right.
Evet dostlar, hadi gidelim şimdi. Tahtamı aldım, ayağımı bağladım. Ayağımı da bağladım. Şimdi denize açılalım. Sörfe başlayalım.
I want you to try in the right standing up.
Try, try now.
So go. No, sit down.
Yeah.
Because video is small now. We need more. Okay.
Holy shit.
Try to find balance that and paddle. Then paddle with always the same. Come come. One with one hand. Okay, yeah.
Yes.
Just hold on to the
Go! Woo!
I'm recording. I'm recording.
Gerçekten kolay değilmiş. Ayağa kalkmak zor. <laughs> Dalga geliyor.
Oh.
Bayağı yüksek dalga. Wow, so
Stop paddling and back and
Déjame llegar cerca de él.
Right. So as you can see, waves, that wave is forming. You see it coming? That one? Are you ready?
yeah.
All right.
Just I say not get up, stand up.
Just the same. That one.
Creo que sí, ahora sí.
Too far. Too far.
Dalga gerçekten iyi geliyor ya. Özellikle şurada acayip yükseliyor. Su çekiliyor ve bir anda dalga kocaman bir şekilde geliyor. Beto geliyor işte. Good brother. Ancak dalga iyi geliyor da buralarda sonradan sönüyor.
<laughs> You are good. Dalgalar bayağı iyi ya. Biraz tam şu noktalarda falan iyi dalga oluşuyor. Şimdi Beto yine bize gösterecek. Bizim hocamız bugün. Şimdi Beto bize gösteriyor. Manzaraya bakın ya. Mükemmel değil mi şu doğaya bak. Gün batımı eşliğinde sörf ya. Lükse bak abi bizdeki. Hoppa!
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
İlk deneme için,
I feel
ilk deneme için bence başarılı. Evet, bugünlük bu kadar yeter bence ilk deneme için. Kendimizi sakatlamaya gerek yok. Bence bunu da başardık. Biraz daha denemeyle olur ama. Sörfçülük yakıştı mı dostlar? Aşağıya yazın. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart.